Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve Modlarla Survival'ın yeni bir e, serisine hoş geldiniz. E, biliyorum bu Modlarla Survival serisini pek devam ettirmiyorum. Çünkü çok fazla mod yükledim arkadaşlar ve kasıyordu oyunum. Yani sizinle birlikte oynarken bir de Fraps açınca üstüne. Ancak bu sefer o kadar mod yok. Az mod var. <clears throat> yirmi beş tane mod var. Tam yirmi beş yani. Güzel. Rubber tree bulduk. Hatta üç tane, dört tane ve skeleton bulduk. Ben oyunumu normalden çıkaracağım. Tamam, bunlar iyidir. Öl, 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 öl. Çok gürültülü. <clears throat> Güzel. Şu skeletonu öldürebilirsek güzel. Şimdi modlardan birisi Timber mod. Yani ağaç kesebileceğiz kolaylıkla. Zaten bu modu indirmemin sebebi de bu. Başka bir işe yaramıyor zaten. Sonra hı, güzel. Burada da rubber tree var. Bam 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 bam. Direkt aşağı kazalım ya. Tabi odunum da olsaydı. Crafting table yapalım. Birazcık stick çıktı galiba chest'ten, pek emin değilim. <clears throat> Güzel. Hadi canım. Yeah. Aa, iron bulduk. Başlar başlamaz. Wow. Um, sesim <laughs> az geliyor olabilir. İki tane iron, iki tane iron'dır. Şu menüden şunu açalım. Bunu da açalım. Peki. Bu kadar taş yeterli olur. Çıkalım.
Bu arada arkadaşlar modlar şeye benziyor. Hatta çoğu aynı modların. B F Chicken Gamers adlı kanaldan eminim biliyorsunuzdur. Fake Dead'in Modlarla Survival serisi var. Ona benziyor mod paketi. Hatta şey diyor, kızıyor da yani. Ee, benim mod paketimi kendisi üstlenenler var diye. Yani gerçekten ben kendim indirdim yani bunları Skydaz'dan. Başkasından indirmedim ki, nereye gidiyorum rubber tree'leri atlayıp. Aa, yapma ya. Aa, nefret ediyorum bu bug'dan. Niye böyle oluyor ya? Neyse biz sapling düşürelim. Arkadaşlar ileride daha fazla mod... Aha. İndiririm, düzelmiş mi? Bak düzelmemiş. Ben hemen düzeltip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzelttim. Aa, düzeldi yani. Oyunu kapatıp açınca düzeldi kendinden. Aa, bunlar sapling düşürelim. Ki altı tane sapling bayağı bir yeter. Ki burada daha da ağaç var. Evimin oraya bayağı bir ekeceğim bunlardan. Çünkü rubber çok önemli. Belki siz bilmiyorsunuzdur ama önemli yani, haberiniz olsun. Bir saniye, bir mod var mı diye bakacağım. Güzel var. Hop. Of. Tamam ya, on bir tane yeter de artar bile. Şimdi şey yapalım. Tree tap.
Bu arada arkadaşlar Tekkit Lite diye bir şey çıktı. Hem bir dört yedi için hem daha güzel. Bakalım ne kadar kalmış canı. Cam bakmasını da o kanaldan öğrendim. üç L H'yi aynı anda bastığınızda oluyor. Bakta kalmış. Ya kıramıyor muyum? Şu taraftan. Aman on bir tane yeter de artar bile bana. Pılımı pırtımı toplar giderim. Hmm. Niye her şey tavan yapmış? yirmi beş iyidir. Bakalım yanımızda kaç tane kılıç var. Yapabilir miyiz? Emin değilim. Yanlış blok. <laughs> Fail. Böyle miydi ya? Evet, bir tane daha taşa ihtiyacım var. Hemen alalım. <clears throat> Taş alalım. Hop, smart moving. Aa. Olmadı. Hop, smart moving. Hadi. Ha, doğru. Yanlış tuşa basıyormuşum da. Yanlış tuşa bas basıyormuşum. Heh, yaptım. Stone Giant Sword. Şeyle geliyor. Hmm, Balk Balkon Weapons'la değil de. Neydi ya onun adı? Şurada kömür var mı? Şey işte. Asgard Shield. Tabi tek getirdiği bunlar değil ki, bayağı güzel bir kılıç elde ediyorsunuz. Tabi öyle olması gerekiyor. Düşün, e, harcadığımız eşyaları düşünürsek. Tabi ileride Nano Saber falan yaparız.
İnek öldürelim. Bu kadarı yeter. Sonrasını şey yaparız. Hmm, farm yaparız. Çiftlik yaparız. Ki burada varmış. Ben şu şekilde koşacağım. Smart moving şeyle daha az acıkmak için. Elma. Homur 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 homur. Hatır hutur. Tamam ya, bayağı bir etim oldu. Tüh. Gece de oldu şimdi. Odunum da yok. Aslında var, şaka yapıyorum. Hmm, aha, buraya girelim. İlk gecemizi hatta bu şekilde atlatabilirsek çok güzel olur. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, babam geldi eve. Onu karşıladım. Bu Ember denen şeyleri kazamıyor muyuz ya taşla? <clears throat> Brightness açık. Kömürüm de yok ki, videoda karanlık çıkıyor ya. Of. Umarım çok... Ne oldu be? Sabahtan beri copper topluyoruz. Ki ba o... Ha, farklı çeşit copperlarmış. Aha. Güzel. Ups. Hadi be. Smart moving. Hmm. Aha, kömür. Torch, meşale. Meşale yapacağız. Kömür. Evet, şu anda görüyor olmanız lazım. Daha fazla toplayalım.
Allah, Thaumcraft zombisi. Ve Creeper. Minecraft'ın Creeper'ı. Ölmedi. Ölür müsün? Mersi. Hmm, Iron. Kabul. Ya niye hızlı koşarak geliyorsunuz da korkutuyorsunuz beni? Aa bak bir tane daha geliyor. Tepeden bir şey düştü ya. Ya böyle sesler... Bu ne? Bu yandaki şey ne? Açlık barımın üstünde bir şey çıktı az önce. Neyse. Etrafta bir şey yok. Kömür de topladık. Evet arkadaşlar, kömür falan da topladığımıza göre serinin ilk bölümünü burada bitirici-, bitireceğim. Her zamanki gibi kendi stilimle bu şekilde bir yer kazdım. Bir sonraki bölümde burada olacağız. Hoşçakalın, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.